Selamünaleyküm arkadaşlar. Araçlarında akülerinde problem yaşayanlar özellikle izlemesini istiyorum. Videoyu izleyen herkese selam olsun. Akülerde kaçak testi şu şekilde yapılıyor. Eksi kutup başını söküyorsunuz. Ayırdıktan sonra kontrol kaleminin kıskacını bir tarafa, diğer sivri tarafını bir yere değdiriyorsunuz. Değdirdiğinizde ışık yanıyorsa bilin ki kaçak var. Bu kaçağı da bulmanın şöyle bir yöntemi var. Şu şöyle durdurabilirsem eğer göstereyim. Bakın şu amfinin kablosu çıkarttım. Şu çıkan, öteki çıkan arka vinç kablosu. Benim araçta çok donanım var. Arka ön vinç. Evet, şöyle göstereyim. Bunu da çıkarttık. Değmemesine dikkat ediyoruz. Işık hala yanıyor. Bakın bunu da çıkarttığımda ışık sönecektir. Evet. Bakın. Şimdi şunlardan birini değdirdiğimde, mesela bunu değdireyim. Şöyle yanıyor. Tek elle de zor oluyor. Bakın bunu değdiriyorum. Biraz daha zayıf yanıyor. Bu amfinin kablosu. Şu arka vinç yanıyor. Bu da ön vinç. Yine yanıyor. Bunlar da akıllı debriyajın kabloları. Bunlarda bir kaçak yok. Şimdi bunların hepsinin kaç amper çektiğini ölçmem için pens ampermetre kullanacağım. Pens ampermetreyi de kullanmam için o bütün kabloları burada toparlamam lazım. Buraya da sığmayacağı için ben şu şekilde bir işlem yapacağım. Evet, şimdi bu kaçak olan kabloların hepsini tornavidadan geçirdim. Gördüğünüz gibi pens ampermetremde amper kısmını ayarladım. Şöyle göstereyim. Şurada da amper diye yazar. DC akım diye yazar. Şimdi kutup başımızı takıyoruz. Ve bu kutup başını herkese tavsiye ederim. Allah korusun araçta bir yangın anında falan sök tak yapması çok pratik bir şekilde söküp takabiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı doğru bastırınca kilitliyor. Şu an kendini kapattı. Takması bu kadar. Gelelim şu kısma. Şimdi pens ampermetrenin pens kısmında geçiriyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 1 amper civarında aracımızda kaçak var. Sürekli yani 1 amper 1 amper sürekli gidiyor araçtan. Bir şey daha göstermek istiyorum şimdi. Bakın. Bu önemli değil. Bu çıta sıkıntı yok. Onun için de şöyle bir şey yapmak lazım.
Önemli değil bu sesler falan. Çok problem değil. Evet, pens ampermetremizi şuradan volt kısmına getiriyoruz. Şu an akımını değiştirmem gerekiyor. Şuradan DC akıma geleceğiz. Evet, şu an DC akımda. Bu sefer de problarını kullanarak şöyle bir şey yapacağız. Yine ayırdım ben bunları. Bakın. Normalde eksiden eksiye elektrik olmaması gerekiyor. Şimdi artı ucunu da bulalım hemen. Evet. Şimdi bakın. Biri eksili, biri sökülen kısımda, biri kutup başında görüyorsunuz. Şu an bunda elektrik olmaması gerekiyor. Bakın 11.82 volt. Şurada V kısmını görüyorsunuz. Bakın şöyle çekeyim. Elimi de göstereyim. Elimi kaldırıyorum. 0. O kadar önemli değil. Değdiriyorum. Bakın 12 volt elektrik veriyor ve 1 amperde akım çekiyor sürekli. Bunlardan, şu kaçak kablolardan hani amfi kolay çözülür. Ön vinç kolay, şalter takarsın. Arka vinç kolay, şalter takarsın. Ama en büyük sıkıntı şu arabanın kendi kablosu. Şu marş motoruna ve komple arabaya besleyen kablosu. Bu niye çok zor? Şundan dolayı çok zor. Hani mesela bak şuradan kablolar geçiyor sürekli. Bu kabloları biz buradan mesela şu yandaki ledler burada direktmen fara bağlı. Tamam mı? Far kablosuna bağlı. Farlar yanınca, parklar yanınca bunlar da yanmaya başlıyor. Bunlarda bir akım varsa bunlar yine kaçak. Ya bunlarda kaçak varsa direktmen kaçak akım oluyor. Mesela farların da ana kablosu bu olduğu için fardır, silecektir, işte su fiskiyesidir, arka fren lambalarıdır. Hepsine şu kablodan gidiyor, ana kablodan gidiyor. O yüzden de mesela benim bunlara ayrı bir hat var. LED bara ayrı bir hat var. İşte ne bileyim yukarıda şurada ledler var. Bu ledler falan. Veya plaka lambası takıyoruz ya led. Örnek veriyorum. Mesela şu şekilde.
Bunda bile mesela bunun devresinde bile bir sorun varsa eğer veya şuraya ben şu şekilde yaptım. Bunun içindeki devrede bile bir kısa devre varsa o lambayı yakar arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Arabaya taktığımız bütün aksesuarları tek tek test etmemiz lazım.